Evet, merhabalar. Ekim 2024'ün kampanyalı modellerinden biri de Volkswagen Passat. Passat'ın arka planda dolu versiyonlarını görseniz de giriş paketi Impression'da ciddi bir indirim var. Şimdi liste fiyatına önce bir baktıktan sonra kampanyalı fiyattan bahsedelim. 1.5 eTSI 150 beygir Impression donanımın fiyatı 2 milyon 334 bin lira seviyesinde, düz diyelim metalik rengiyle 2 milyon 350 bin lira seviyesinde. Bu aracı 1 milyon 990 bin liraya, yani yaklaşık 350 bin liralık indirimle satın alabiliyorsunuz. Baktığımızda özellikle D segmentindeki Station Wagon C segmenti SUV'lerle rekabet edebilecek bir fiyatlamayla karşımıza çıkıyor. Tabii ki Impression donanım seviyesi başlangıç donanım seviyesi. Bunu da altını çizmek lazım ama D segmentindeki bir ürün olan Passat çoğu C segmenti SUV'den daha fazlasını sunuyor. Bunu da unutmamak lazım. Fiyatlama anlamında Tiguan tarafında böyle kampanyalar yok. Passat tarafında demek ki satışlar istenilen seviyede değil. Bu da fiyatlara kampanya olarak yansımış gibi gözüküyor. Passat'ın indirimli fiyatı ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu fiyat klasmanında siz Passat'ı tercih eder miydiniz? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.